Evet arkadaşlar, elektrik tesisatını bitirdik. Şimdi sırada tavan lambiri var. Hız kesmeden devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Kabloların sayesinde şu anda tek başıma plan yapabiliyorum. Şimdi burayı dönmek için iki tanesini bağladıktan sonra dönüşünü yapacağım. Çünkü bağlamazsam eğer sonrasında problem yaşayabilirim.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Daha yeni başladık, yorulduk.
Just tell me that I can.
Kollarımı hissetmiyorum. Benim burada video çekmekteki amacım şu. Ben bir usta değilim. Ben profesyonel değilim. Ve ben bir karavan hiç yapmamıştım. YouTube'da birkaç tane gerçekten yapan arkadaşımız var. Ben de onları izledim. Onlardan esinlenerek çıktım yola. Öyle başladım. Ve gerçekten de yapılıyor. Buna emin olun. Kendi karavanınızı kesinlikle kendiniz yapın.
Kassa da tahtayı bir tam yerini almamız lazım, yoksa bizim başımıza problem olur. Yok abi, ciddi bir şekilde bende yorgunluk var. Kolumda güç kalmadı. Daha birdeyim. Daha sonra hiçbir şey olmaz. Geçti o iş. Arkadaşım. O iş geçti.
Kamera açık diye tam bir saattir sizle konuşuyorum.
Yarıya kadar geldim neredeyse. Size şöyle göstereyim. İp gibi de yaptım ama. Dönüşü de yaptım böyle. Ovaline. Böyle devam edecek. Dinlenmek için durdum ama mola vereceğim galiba. Ya da yarına kadar erteleyeceğiz işi. Çünkü güç kalmadı gibi bende. Bakalım artık. Görüşürüz. Çalışırken dedim ki bugün hiçbir kaza atlatmadım. Yine parmağımı kestim. Yara bandı da kendim yaptım. Arkadaşlar çok komik bir şey oldu. Şimdi bakın şu elimde gördüğünüz kablo bu ledlerden bir tanesi. Tamamen şurada olması gerekiyordu. Aradım aradım aradım, ucunu bulamadım. Vidalarını açtım bunun tekrar arkasına bakabilmek için olmadı. Şimdi bu led'e bir tane paralel bağladım. Bu paraleli de buraya uzatıp bunu da farklı bir led olarak kullanacağız. Artık mola vereceğim galiba. Daha gitmiyor. Tam ortaya geldim. Daha gitmiyor. Yarın sabah artık bir şekilde devam edeceğiz. Tek çalışmak böyle arkadaşlar. Bir tane odunu buradan karşı verdim. Bir tane buradan. Şimdi bunu yerine oturtturup sıkmaya çalışacağım. Çok yordu beni. Arkadaşlar bunlara vidaları sıkarken tam sıkıyoruz. Kastığı zaman geri çekiyoruz. Şu boşluğunu alarak, ağaçta boşluk bırakarak geri sıkarak yapıyorum bunu. Yer ediyor. Tekrar ağacı kasmamış oluyor. Sonra vidayı vuruyoruz. Bunu öyle yapmazsanız aldığınız lambirler kırılır.
Vidayı değişmemiz gerekiyor. Bir tane bir büyüğünü atalım. Evet, makinenin gücü bu kadardı. Yüksek devirde kullandığımız için şarjı hemen bitiyor. Arkadaşlar tavan lambirimiz bitti. Sizlere şöyle göstereyim. Sadece buraya bir tane daha ekstra tavan lambirisi gelecek. Onu da tamamladık mı tavan lambirimiz bitecek. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, destek vermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.